Scarlet'ın Tableti on birinci bölüm final özel bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Tabii finale özel olarak biz de introyu final günü alanda yapalım demiştik ama Arda Bey bakın videoyu ne hale getirmiş. Scarlet'ın Tableti bölüm on bire hoş geldiniz. ESA Arena'da otuz Mayıs günü bir kez daha tarih yazıldı. LoL Türkiye'nin kalbi burada attı. Gözler bu unutulmaz finale çevrildi ve LoL tutkunları finali canlı izleyebilmek için arenayı tıklım tıklım doldurdu. seksen beş milyon insan bizleri izledi.
İkinci maçtaki Azir'den bahsediyorum. İlk maçta da hiç sene verememişti. Viktor gibi biraz daha hani kontrol, tam kontrol.
E, tabii ki bu seksen beş milyon izleyici sosyal medyada da yerlerini almışlardı. Sosyal medya bugün gerçekten capcanlıydı. MISA Esports, sizi de duyalım. Tabii günün anlam ve önemi final maçı olabilir ama o gün fuaye alanında final maçı dışında birçok eğlenceli aktivite de mevcuttu. Davetliler tarafından bol bol Red Bull içildi. Seyirciler GameOn ve Digipin standından çark çevirerek birçok eğlenceli ödül kazandı. Cosplayer'larla fotoğraflar çekildi ve MISA ile Boostgate'in standından güzel ödüllerin de sahibi oldular.
Hani fotoğraf çekinmeyecektin?
Abi kıramadım be. Tabii tüm eğlenceli aktivitelerin yanında ne vardı? Final maçı vardı. Bahar mevsiminin iki devi BoostGate Esports ve MISA Esports final için sahadaydı. Heyecan doruktaydı ve iki takımın da oyuncuları hem röportajda hem de sahneye çıkarken bayağı bir iddialıydı.
Yani adamların nesi zayıf, nesi güçlü belli oldu. Draftları ona göre yapacağız. Beşinci maça gitmeden üç bir yeneceğiz bence.
Bence ligdeki en, büyük- en önemli şey şu anda Türk oyuncular. Çünkü bence Korelilerin hepsinin eşit olduğunu düşünüyorum. Türk oyuncunun ne kadar iyiyse takımın o kadar ile ileriye çıkıyor. Ve şu anda finalde bulunan iki takımın da Türk oyuncuları çok iyi. Ama biz daha iyiyiz. Şu an finaldeyiz ve çok rahatlıkla yeneceğiz.
Bu iddialı laflar sonucunda bir takım sahadan hüsranla ayrılırken bir takım bütün o iddiaların hakkını verecekti.
İlk maça hızlı başlayan taraf aslında MISA Esports'tu. Ormanda X N S'in Zed'ini darlayarak hem kırmızısını çaldılar hem de sıçra kullanmasını sağladılar. Ama serinin belki de en yakın, en çekişmeli geçen bu ilk maçında otuz bire yirmi yedilik skorla BoostGate rakibine üstün gelmeyi başardı ve kırk bir dakika sonucunda ilk maçtan galip ayrıldı.
O bu arada Tayfun seviye birde.
Aa, şimdi al bakalım. Tayfun.
Bir ekstra lazım.
Tayfun.
Ve Tayfun seviye iki oldu. X N S'in üzerinde sıçrayı da aldı.
İki oldu.
Hem kırmızı hem de sıçrayı aldı Tayfun. Güçlerini erkenden kullanmak durumunda kaldı MISA ve Kadim'i artık bitirmeleri lazım ama Patch güzel girdi. Kadim bitmiş değil hala dört bin canda. Patch düşüyor, Batu düşüyor.
Kadim.
Birebir bir değişim. Kadim kimde kalacak? Kadim burada X N S aldı. Kadim güçlendirmesi Busquets'te.
İlk aldı.
Canlar hala iyi durumda yalnız Misa'da. MISA bir tane skor buluyor. Kadim güçlendirmesiyle beraber Busquets devam ederken MISA bu savaşı kazanıyor mu yoksa? Ama Kadim devreye girdi. Jul da düşmedi Zonya sayesinde.
Şu ana kadar savunmada
üçe iki. Fena çıkarmıyor MISA. Yalnız Süperçi iyi bir açıdan geldi. Galio ultisi de kullanıldı o alana. Ve erken düşen bir Neon.
Yok oldu.
Neon sıçra kullanmasına rağmen ayakta kalamadı. Ve Busquets skorları topluyor. beş skor birden.
Katliam ve oyun.
Busquets finalde ilk maçta. Dakika kırkta fişini çekiyor Misa'nın ve bir sıfır öne geçiyorlar final serisinde.
İkinci maça geçildiğinde ise durum yine beklenenden farklıydı. Belki bir bir olur, belki daha çekişmeli bir maç görürüz derken BoostGate rakibine hiç acımadı. Acayip bir skor farkıyla erken dakikalarda mücadeleyi tamamladı.
Bu kadar erken görmemiştik en azından. Bu arada Batu çok fazla hasar aldı. Leon ultisi geliyor. Kapı gibi kullanıldı. Kule altında çıkan hasara bak. Batu da düşecek burada. İki skor birden geldi. Kule altında bir diğer kalan isim Mihail. Patch de düşmedi kuleye. Call Me yine ulti kullandı. Bu sefer X N S isabet etti ama bu sonucu değiştirmeyecek. Tayfun'u da alabilecekler mi diye bakıyorum. Tayfun çok az canı var.
Kaçıyor, kaç. Ka kaçamadı, kaçamadı.
X N S gelip dörtte dört yaptı.
<laughs>
Ya dakika yirmi yedi. Busquets yirmi altı dörtlük bir skorla ya muazzam bir oyunla rakibine nefes aldırmadan kazanmayı başardı. Finalde durum iki sıfır.
An itibarıyla seri... Kamera niye bu kadar yakın ya Arda? Okey miyiz? <laughs> An itibarıyla seri iki sıfır BoostGate'in üstünlüğüyle devam ediyor. Kupaya çok yakın, çok yakın vaziyetteler ama daha önce ne serilerin iki sıfırdan döndüğünü, iki bir, iki iki olup beşinci maça uzadığını gördük. Misa'dan neden böyle bir sonuca imza atamasın? Heyecanlı bekleyiş devam ediyor. Artık bir yerde MISA geri döner, yaşam sinyali verir, seriye tekrardan bağlanır derken BoostGate buna da izin vermedi ve üçüncü maçta da hızlı bir oyunla seriyi tamamlayarak üç sıfırla şampiyon olmayı başardı.
Baron güçlendirme minyonları temizlemesi çok mümkün değil. Ultisi de yok. Direkt Colmin'in üzerine bir hamle de var. Busquets şampiyonluğa koşuyor. İki Nex kulesi var. İkisi de düştü. Üzerine Colmi de düşecek. Colmi son anda hayatta kaldı ama bu hiçbir şey değiştirmeyecek ve Busquets Misa'yı finalde üç sıfır geçiyor ve baharmevsimi şampiyon oluyor.
Nexus düşüyor.
Ve artık kupa BoostGate'in.
Ve bu müthiş serinin M V P'si de X N S oldu. X N S ama belki de sonucu herkesten önce biliyordu. Hem kameraya ufak bir üç sıfır yaptı hem de önceki röportajında bu maçla ilgili önemli şeyler söyledi bize.
Benim bir teorim vardı yıllar yıllar önceden. Her Worlds izlediğimde. Lower'dan gelen hep finali kazanır diye.
Peki BoostGate Misa'ya karşı nasıl bu kadar üstün gelebildi? Bu tabii ki uzun uzun tartışabileceğimiz bir konu. Kimisi stratejik derinlik diyor, kimisi draft üstünlüğü diyor, oyun içi adaptasyon, sahne adaptasyonu derken sayabileceğimiz birçok şey var. Peki oyuncular, koçlar ve Nova bu konuyla ilgili ne düşünüyor? Röportajda onu da öğrenme fırsatı bulduk.
Son iki hafta kötü oynadım ve bu insanlar üzerinde şeye döndü. Tamam, Nuc kötü oynuyor, o yüzden top'tan açabiliriz oyunu falan. O yüzden de Mihal bence özgüven kazandı gereksiz bir şekilde ve finalde yani ona gösterdim yani öyle bir şey olmadığını. Herkese de gösterdim. Aslında her şey planlıydı. <laughs> Ve mutluyum yani ve üç sıfır olmasını beklemiyordum açıkçası. Bayağı kolay oldu.
Ya üç bir bekliyordum ya açıkçası, yalan yok. Biraz hype'lamak için üç sıfır dedim. Bu kadar adamların e, hazırlıksız geleceğini de beklemiyordum. Bu zamana kadar çok fazla kötü split geçirdim. Mentalim hiçbir zaman bozulmadı. Her zaman devam ettim. Buna bağlıyorum. Her zaman çalışmaya devam ettim.
Öncelikle draft prepare'la, yani draft hazırlığına çok çalışıyorduk zaten. Bu draft hazırlıkları da hiç kolay geçmiyor. Yani bir oyuncunun picklemek istemediği şeyi diğer oyuncu pickleyebiliyor ya da böyle şeyler. Yani çok fazla tartıştık ama günün sonunda bu tartışmalar çok efektif geçti ve doğru oyun planını bulabildik diyebilirim. Bu şekilde açıklayabilirim.
Ee, evet, ben bir genel müdürüm şu an. on yıllık antrenörlük kariyerimin sonunda ve Türkiye'de hiç şampiyon olmadım ve e, bu yapıyı kurduğumda e, bir hedefle çıktık. Bir yıldır yaklaşık yönetici olarak çalışıyorum. Buradan bana güvenen yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Ve serbestliğinde kurabildiğim sistemi kurup, sevdiğim, istekli, hayatlarında kendileri adına fedakarlık yapmaya hazır olan bu savaşçılarla beraber bu yolda olmak inanılmaz mutlu etti. Yıllar içerisinde tek hissettiğimiz oyuncularımızla beraber, e, menajerlerimiz, e, sosyal medya yönetimimiz, videocumuz, editörümüz, yediden yetmişe bütün dostlarımızın samimiyetini sizlere aktarabilmek bir hayaldi benim için. Bu şampiyonluktan da öteydi ama şampiyonluk çok güzel bir çilek oldu yani.
E S Arena'da gerçekleştirilen bu inanılmaz final LoL Türkiye sahnesinin ne kadar canlı, ne kadar heyecanlı olduğunu bir kez daha bizlere gösterdi. BoostGate Esports'u tekrardan şampiyonluğundan ötürü kutluyoruz ve onları önümüzdeki mevsim daha da güçlü görmeyi bekliyoruz. Ama tabii ki BoostGate Esports'un yolculuğu burada bitmiyor. Onlar E M E A Masters'da yanlarında Ulf Esports ve Misa Esports'la beraber yürüyerek şampiyonluğa doğru adım adım gitmeye çalışacaklar. Onların yolculuğu da bildiğiniz üzere başladı. Maçları izlemek için E S A Esports YouTube kanalına ve Twitch yayınlarına bağlanmayı unutmayın.
Minyonlar geldi. Kullanılan bir ultisi var. Ona sıçra atmak zorunda kalıyor. Verakos.
Aman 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 aman.
Odaklandık şimdi. Dakika yirmi yedi.
Aa, çok iyi.
Bir Azir ultisi geldi ve o Azir ultisiyle beraber ikide iki yaptı Nuk.
Oh, devamı da var.
Bir tane de fıçı. Herkes de dağıtıyor Nuk. Maç onun için kötü başlamıştı ama müthiş bitiyor.
Aha, Nuk, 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 Nuk.
Gelir mi beşte beş?
<laughs> Az önce çağırdık. Aha! Bir şey yapın.
Yok.
Yok.
Tamam tamam maçı bitirelim. Tamam tamam.
Hadi oğlum hazırlan Nuka. Ay.
Bu arada geldi, geldi ve Nexus'u dakika yirmi yedide düşürüyoruz.
İnsek İnsek yedi.
Boostgate. Bitti.
Maç bitti.
Maçı bitirecek ve dakika otuzda Kurt'un korkusu yok. Erzurum'dan gelen haber Wolf Esports ilk galibiyetini alacak. Skora da birazcık susamış gibi. Zevih ve Seneka'nın üzerine biniyoruz. Vazgeçtik. Nexus kulelerini alalım. Tüyleri çok iyi çekti. Grave yalnız rakibin üstünde. İkinci Nexus kulesi de düştü. Nexus'a vuralım, oyunu bitirelim. Wolf Esports iki sıfırla düzelteyim, iki birle rakibini geçiyor. Boostgate'e geri dönelim.
Bu maçta bayağı, özellikle son maçta daha çok e, ortak etti. Ama biz yani şeyi çok net görüyorduk seride.
Seviye
Ciddi anlamda iki takım arasında fark var. Çok algı farkı çok büyük bir kere yani. Haritayı oynama konusunda maçta ne zaman güçlüsün, ne zaman zayıfsın, ne zaman power spike'ını kullanırsın. Bunlar konusunda çok çok ciddi bir fark vardı ve bu farkı da gösterdi.
kazanmayı
üç sıfır beklenen bir sonuçtu bence.
Tabii bu noktada benim de unutmamam gereken bir şey var. Boş bir ikimiz hazır. Finale özel Boş bir iki ile sizleri baş başa bırakıyorum. Bir sonraki mevsimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve iyi bayramlar.
Hepinizin çok yakından tanıdığı Farfetch var. Farfetch, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, uzunca bir süreden sonra tekrardan offline bir etkinlikte buluşmuş olduk. Sen de e, böyle bir etkinliği yeniden ziyaret etme fırsatı buluyorsun.
İonya teması ya fazla böyle şey pembe değil mi ya?
Ponçik. Hele Noxus'tan sonra direkt bir geçiş oldu.
Bir an önce Demas yapalım. Bundan sonra ne gelecek bilmiyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Bir gölge adılar patlar. Ama Shurima çok sıkıcı. Şöyle.
Ya da Bandle şehri falan.
Aa, Bandle'da bıdık bıdık her yerde bir şeyler.
Bıdık bıdık. Ne kadar sıcak olduğu da tartışılır. Onlar da çünkü bir tane oynadılar.
Busquets iki seri oynadı.
İki. Bir dakika. İki, iki seri oynadılar.
O yüzden
yok, şeyden, İşte aynen öyle.
kaybetti, Ufa kazandı.
Yani bunu kaybettiler Misa'ya, sonra Ufa kazanıp buraya geldi. Yani bir tane dediğim bir fazla oynadı.
Binlerce dansözü var.
Olabilir. Ki ilk iki maçı da yani Busquets tabii ki çok iyi oynadı. Tebrik ederim onları ama abi şampiyon farkı vardı ya.
Evet,
İstemsiz vardı yani. Özellikle ikinci maçta Azir falan çok e, geç oyun e, odaklı bir şampiyon.
Güzel ama bilmiyoruz İngilizce.
Valla Nafire'yi zayıflatabilirler ama zayıflatamayacakları bir şey var. O da Türkiye'deki T C L'deki ocakbaşı kebaplar.
Ya ne alaka, ne alaka?
Sen Antepliydin değil mi Johnny?
Tabii.
Bir üzerine konuşalım mı? Bak şimdi orada bir Johnny, Johnny mi o?
Ha benim o.
Ha, göremedim, özür dilerim.
Gençliğim.
Gençlik.
Genç.
Biraz da Ya
Adana Urfa diye bir şey
Adana mı Urfa mı?
a, oğlum onlar benzer aynı
yoktur reji. İnanılmaz.
Dayı.
şeyler.
Hayır. Ya reji diyor ki Adana Urfa fark
Ya kıyma kebap
Urfa
etmez, hepsi aynı diyor.
diye geçer bunlar. Kıyma kebap.
Değil.
Urfa birazcık daha şeydir e,
Kardeşim.
Buradan Adanalı ve Urfalı arkadaşlarım LoL
renk olarak.
Ya
Espor'u etiketleyip bizim kebabımıza aynı demeyin.
Urfa birazcık daha et rengidir ama bunda sanki şey var.
Bunu bekliyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Urfa ve Adana aynı değil.
abi sekizi üçe üçe bölüp nasıl üç buçuktan dört buldu bu?
Dil.
bir ile altıyı toplayıp üç buçuk.
bir bir ama bir bir altı sekizi üçe bölüp üç buçuk çıkardı.
Reji dayıyla Johnny tartışsın, koyalım iki.
Sözelci. Yani abi lütfen şu beyti üçe alın, ikiye alın. Lütfen rica ediyorum buradan bak.
Bu ne?
Bütün sıramız kaydı ya bu adam yüzünden ya.
Aa, Ali Nazik severim.
Tecrübeli koçların burada varlığıydı. Bakalım Mojito'yla beraber toparlayabilecek mi Japonya?
Ya toparlarlar ya Johnny.
Terliyorum ya. Sıcak. Bu vücudum dışarıdan gene dengeleyemedi kendini. Niye bu? Ezberleyemedim bir türlü ya. Bir arada bir takılın da boş ver. Ee, tabii günün o takımların standından ah be çok güzel gidiyordum ya. I, ı, kaldım. İnsanlar gerçekten böyle foto çekilmeyi sevmeyen pisliğin teki falan zannedecek beni ya. <laughs> He abi hani şey. Benim mücadeleler, mücadeleler, mücadeleler. Acayip bir draft farkıyla. <laughs> Bu arada nereye gidiyordum cümlede bilmiyorum ama bir dakika. Durum yine beklenenin farkında, beklenenden farklı ne? Finalde ne oldu hatırlamıyorum ama ben öyle sordum, onlar birini gösteriyordu. Aa M V P de X N S'miş falan dedim. Enteresan oldu. Türkiye şampiyon olarak. <laughs> Boş ver, boş ver. Twitch yayını dedim o yüzden. Çünkü script çok başarılı. Hemen pıtı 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 pıtı.